Herkese merhabalar. İsmim Ersin. Üçgen Yazılım'da Solid Edge C A D danışman olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere Solid Edge'in bir başka özelliği olan Design Configurator'dan bahsedeceğim. Buyurun birlikte inceleyelim. Görmüş olduğunuz bir konveyör. Konveyörün bir parçası, işte konveyörü oluşturan sistemin ana hatlarından bir tanesi. Görmüş olduğunuz şeyler var, değerleri var. İşte uzunluk, genişlik, yükseklik, aynı zamanda aradaki pitch farkı dediğimiz bir fark var. Design Configurator sekmesine geliyoruz. Sekmede istediğimiz ölçüleri seçiyoruz. İşte uzunluk dediğimiz, genişlik dediğimiz kısımları ayarlıyoruz. Biz bunları e, tanıtıyoruz. Tek tek e, yazılım olarak, yani bunu bir Python gibi düşünebilirsiniz. Kod yazar gibi düşünebilirsiniz. Biz tek tek bunları ekliyoruz. Ekledikten sonra daha sonrasında seçimlerimizi yapıyoruz. Bu şekilde seçtikten sonra bize böyle bir ekran çıkarıyor. Bu ekranda da işte uzunluk, belirlemek istediğimiz uzunluk ve genişliği girdikten sonra, diğer değeri de girdikten sonra otomatik olarak bize bir çizim çıkarıyor. Yani bu aslına baktığınızda bizim elimizi hızlandıran büyük teknolojilerden bir tanesi. Eğer ölçüleri beğenmediysek tekrardan başa geliyoruz. Gördüğünüz gibi seçimlerimizi yapıyoruz. Tekrar onayladıktan sonra, bekledikten sonra çıkan parçayı görüyorsunuz. Evet, yani altındaki yüzeyleri bile değiştirmiş. Farklı bir konuma koymuş. Tekrardan kendisi çizmiş. Yani bu insanları e, sektörde hızlandıran, ellerini hızlandıran, işlerini hızlandıran büyük teknolojilerden bir tanesi. Bir başka Solid Edge videosunda görüşmek üzere. İyi, kendinize iyi bakın.